Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoda öğretmen dosyası uygulaması üzerinden haftalık ders programımızı daha pratik, daha kolay şekilde nasıl takip edebiliriz bunu göstereceğim. E, artık kağıt üzerinden e, ders programını takip etmemize gerek yok. Bunun için e, öğretmen dosyası programını kullanabiliriz. Öncelikle e, uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamızı açtığımızda burada ana sayfada bazı bilgiler gözüküyor. Bu bilgilerden birçoğunu, yani e, yıllık planlar, ders materyalleri gibi bölümler var. Bu bölümlerden bazılarını üye olmadan da kullanabiliyorsunuz. Ama ders programı oluşturmak için üye olmanız gerekiyor. Bunun için profil bölümüne gidiyorum. E, benim üyeliğim olduğu için doğrudan bu sayfayı görüyorum. Ama üye olmayan arkadaşlar üyelik sayfasını görecekler. Oradan üyelik oluşturduktan sonra bu sayfayı görüntüleyebilirler. Profil sayfasına geldikten sonra burada ders programım şeklinde bir başlık var. Ee, buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda mevcut, daha önce kaydettiğimiz bir program varsa onu görüntülüyoruz. Bu sayfa açıldığında hangi gün, e, şu an mevcut hangi günün içindeysek o günü görüntülüyoruz. İstediğimiz günü buradan seçerek görüntüleyebiliriz. Ben bu videoyu pazar günü seçtiğim için e, buraya tıkladığımda seçili olarak pazar gün geliyor. Şimdi e, diğer günlere gittiğimde herhangi bir dersin kayıtlı olmadığını, pazartesiye gittiğimde iki tane dersimin kayıtlı olduğunu görüyorum. Salıya gideyim. Herhangi bir ders yok. Ders eklemek için artı butonuna tıklıyorum. Buradan ders e, günü seçiyorum. Hangi güne eklemek istiyorsam. Mesela salıya ekleyelim. Ders saati olarak diyelim ki saat onda başlayacak bir dersim var. Buradan saat onu seçiyorum. E, onu seçtiğimde sonra e, hangi sınıf e, olduğunu seçiyorum. Diyelim ki on A sınıfı. Matematik dersi diyelim ki. Matematiği de seçtim. Ekle dediğimde bu ders salı gününe eklenmiş oldu. Bakın çarşambaya gittiğimde yine dersim yok. Salıda saat onda bu ders burada gözüküyor. Varsayılan olarak dersler kırk dakika kabul ediliyor. Burada e, bu şekilde gösteriliyor. İstersek bu kırk dakikayı ayarlar bölümünden değiştirebiliriz. Diyelim ki kırk beş dakika yaptım. <clears throat> Derslerimiz şimdi kırk beş dakika olarak görüntülenecek. Bir ders daha ekleyelim. Yine salıyı seçiyorum. E, bu dersimde saat diyelim ki on bir otuzda başlayacak. on bir otuzu seçtim. Sınıfımda on bir B olsun. Bu dersimde geometri olsun. Geometriyi seçtim ve ekle dedim. Ekle dediğimde bakın salı gününe geometri dersimde gelmiş oldu. Evet değerli arkadaşlar, öğretmen dosyası uygulaması üzerinden bu şekilde haftalık ders programımızı oluşturup her zaman telefonumuzdan görüntüleyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde öğretmen dosyası uygulaması üzerinden ders programımızı kolaylıkla takip edebiliriz. Daha pratik, daha kolay, daha güzel çözümleriniz varsa uygulamada değişiklik yapabiliriz.
E, bu şekilde fikirlerinizi yorumlar bölümünden bana bildirirseniz bu uygulama üzerinde istediğiniz şekilde değişiklikler yapar. Hepimiz için daha verimli, daha güzel, daha kullanışlı hale bu uygulamayı getirebiliriz. E, fikirlerinizle verdiğiniz destekler için teşekkür ederim. Hepimiz için e, uygulamanın verimli, güzel olması dileğiyle iyi çalışmalar.